Üzülmene sebep yok. Anlaşmam bir haftalıktı, bitti gidiyorum. Bu ayrılıyoruz sayılmaz. Gider gitmez evimizi hazırlayıp sana telgraf çekerim. Bu kartta adresim yazılı. Telgrafı alır almaz gelirsin. Ağlıyorsun, çocuk olma. Sil gözyaşlarını. Böyle uğurlanmak istemem.
Varır varmaz bana yaz. Seni merak ederim.
Tabii yazarım hemen. Hiç üzülmeni ister miyim? Seni seviyorum. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Hoş geldin kızım.
Sağ ol Kamil Efendi.
Buyur kızım, bir şey mi istiyorsun?
Sizden bir ricam var. Babama fazla içki içirmeyin ne olur. Çok içmesini istemiyorum. Sıhhatine dokunuyor da. Yalnız benim söylediğimi de söylemeyin, bir bahane uydurursunuz.
Olur kızım, sen üzülme. Zaten ben de içmesini istemiyorum.
Sağ ol Kamil Efendi, Allah'a ısmarladık.
Güle güle kızım.
Günler, aylar geçiyor, karnımdaki bebek büyüyordu. Her gün Ekrem'den gelecek telgrafı bekliyordum. Mutlu günler Ekrem'in göndereceği telgrafla başlayacaktı.
Tazele.
Bu kadar yeter.
Yetermiş, sana tazele dedim, parasıyla değil mi? İstediğim kadar içerim.
Parasıyla ama bir aydır 5 kuruş bile verdiğin yok. Her müşteri senin gibi olsa sermaye biter. Burası parayla dönüyor. Önce borcunu öde, sonra içki iste.
Eve gittim, yoktun. Burada olduğunu düşündüm baba, hadi gidelim.
Bak gör babanın ne hallere düştüğünü. Bir kadeh içkiye bile güvenmez oldular. Kabahat bize ki buraya geliyoruz. Aşağılık adam, sanki bende parası kaldı. İşte bunlar böyledir, dostluklarına güven olmaz.
Böyle konuşma baba, Kamil Efendi iyi adamdır. Fazla içki sıhhatine dokunuyor diye vermemesini ben söyledim.
Demek sen söyledin. Demek senin yüzünden el aleme rezil oldum, aşağılık orospu!
Senin iyiliğin için söyledim.
Sus! İyiliğim işimmiş. Koynumda yılan beslemişim de haberim yokmuş. Eve gelme, gelirsen gebertirim seni! Pis orospu! Puh!
Başımın tacı gitme, bu gece bende kal, benim halim.
Hı? Ben sana bu eve gelme demedim mi ulan orospu? Git bu evden, bir daha da sakın gelme! Seni orospu seni! Elin adamlarını içeri alırsın, sonra da bir bardak içkiyi bana çok görürsün! Defol! Defol!
Çok özür dilerim hanımefendi. İnsan uykuda kendini ayarlayamıyor. Adım Salih'tir. İstanbul'a gidiyorum. Tahmin ederim siz de İstanbul'a gidiyorsunuz.
Evet.
Ne kadar iyi. Ben İstanbul'da otel işletirim. Eğer kalacak bir yere ihtiyacınız olursa sizi ağırlamak benim için zevk olacaktır.
Teşekkür ederim. Geleceğimi sanmam.
Belli olmaz. Belki bir gün ihtiyacınız olur efendim. Uçağa hiç binmem. Bugün İstanbul'a tren de yokmuş. Hadi otobüsle gideyim dedim. Malum ya, insanın ayakları yere basmalı. Hı?
Ne diye durmadan zile basıp rahatsız ediyorsun?
Ekrem, beni tanıyamadın mı? Ben Türkan. Şimdi tanıdın mı?
Tanıdım, tanıdım. Ne istiyorsun, niye geldin?
Niye mi geldim?
Tabii niye geldin? Şimdi git de sonra gel, İçeride işim var, ben seni ararım.
Nereye giderim şimdi ben? Buraları bilmem ki.
Ne bileyim ben? Nereye istersen oraya git. Şimdi beni rahat bırak da.
Ekrem, Ekrem! Beni buradan ara. Bu otelde beklerim seni.
Ararım, ararım.
Yazıyor, yazıyor, yarınki gazete yazıyor. Yazıyor, yazıyor, yarınki gazete. Yazıyor. Basılanları, basılacakları yazıyor. Yazıyor, yazıyor, ölenleri, öldürenleri yazıyor.
Gül Palas Oteli'nin nerede olduğunu biliyor musunuz?
Ha, şu tabelasını gördüğün yer. Hadi.
Sağ olun.
Yazıyor, yazıyor, yarınki gazete, yazıyor, yazıyor, basılanları yazıyor, basılacakları yazıyor, yarınki gazete yazıyor, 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 yazıyor. Ne olan gazete mi alacaksın?
Okumuşluğum yok ki abi.
Ha siktir öyle söyle, yazıyor, yazıyor, basılanları yazıyor.
<laughs>
Oo, buyurun efendim, hoş geldiniz. <laughs>